E ne peki söyleyemeyeceğin bu kadar gizli, bu kadar önemli ve senin içini soğutacak şey ne yani?
Dediğim gibi söyleyemem.
Yani sen bu çocukla aranda böyle abi gibi bir ilişki olduğuna emin misin?
Eminim.
Çünkü hiç öyleymiş gibi gelmiyor bana şu an.
Vardı.
Yani bunu sadece abilik, abi olarak görmenle bittiğini düşünmüyorum açıkçası.
Bitmedi.
<clears throat> Bitmedi derken
Dediğim gibi. Yani benim bir planım var. Bunu yapmaya çalışıyorum.
ha, devam edeceksin yani.
Devam edeceğim şey Dante ile ilgili. Geçmek değil.
Yaptığın şey bu. Kendini tehlikeye atarak bunu yapıyorsun. Hatta daha kötüsünü yapıyorsun. Kendinden, benden vazgeçmek de değil senin bu yaptığın şey. Sen beni kendinden vazgeçirmeye çalışıyorsun. Ben istemediğim halde.
Ne yapmamı istiyorsun? Yani susmalı mıyım? Onca yol geldim. Vaz mı geçmeliyim?
Yani bu kadar bunun peşine takılman, anlatmıyorsun da saklıyorsun hala. Okey, o da okey. Ama yani bilmiyorum. Oğlum Menderes Karadağ benim
Yani bu farklı bir konu. Ben seni ilgilendiren her şeyi anlattım.
seninle alakalı her şeyin beni ilgilendirdiğini düşünüyorum.
Yani tamam ama söyleyemem.
Ama
Yanımda kimse yok.
baykuş yollayabilirdin bana. Ben bir şeyler hallet ayarlatırdım burada.
Bilmiyorum Jay.
Problem değildi benim için. Kolay olurdu. Yani böyle şeyler denemene gerek kalmazdı. Aleykümselam Elena'cığım, hoş geldin.
Haklısın. Ama oldu bir kere.
İşte ben artık haklı olmak istemiyorum Liya. Her şeyde haklısın. Olmayayım bir haklı.
O kalbine neler sığdırdın, bir beni sığdıramadın ya. Sonbaharımdaki kışımdın, içime seni alıp ısınamadım da. Kayboldum gülüşlerinin ardında.
Ve Jay öyle bir dönemden geçti. Jay'in annesi kayıp. Jay'i teyzesi de kabullenmedi. Jay evden kovuldu bu arada, bilgin olsun. Belki bilmiyorsundur diye söyledim. Ve bu zamanlarda bu çocuk tam olarak kendini bir şeylere bağlamaya çalışıyor. Çünkü ben Nina ileyim her devamlı. İşte Lotus biriyle, Timothy biriyle vesaire.
Sözcükler kifayetsiz kalır, sen yüzünü asma. Düştüm bu duruma, daha bile dayanmaz. Hayatım idama sürülmüş, feryadımı duyan olmaz. Buz basılır her bir yanda, dilim tutulur, sözcükler kifayetsiz kalır, sen yüzünü asma.